Değerli yatırımcılar, herkese merhaba. Yeni bir hafta ortası yorumla daha birlikteyiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftanın özelinde oldukça kuvvetli bir piyasa vardı. Bu haftanın özelinde ise tekrar iç siyasetteki gündemle birlikte haftaya başladık. Ve haftanın başlangıcında 9957 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşadık. Bu seviye aslında grafikler daha sonra bakacağız, 10 günlük üstel ortalamamıza yaklaşan seviyelerdi. Onun için normalde piyasanın zaten geçtiğimiz haftadan sonra bu hafta biraz daha sindirme yapıp daha sonra yoluna devam etmesi piyasanın yukarı hareketinin devamı açısından daha sağlıklı olacaktı. Tabii haber akışı da buna biraz bahane oldu diyelim. Şimdi bugünkü kapanışımıza baktığımızda ise çarşamba günü itibariyle 10.167 seviyesinden endeks günü kapattı ve tekrar 5 günlük ortalama olan 10.100 seviyelerinin üzerindeyiz. Şimdi buradaki süreçte tabii ki biliyorsunuz bir artık faiz indirim döngüsüne girmeye başlayacağız Temmuz ayıyla birlikte. Buradaki tabii rakamların boyutunun ne kadar olacağı biraz da bu içerideki gündemin biraz yatışması ve dışarıdan gelecek para girişinin hangi boyutta olacağına da biraz bağlı. Ama bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftaki hafta sonraki yorumda ben 500 puan kadar bir faiz indirimi olabileceğinden bahsetmiştim. Ki bu benim tahminim. Çünkü neden derseniz bir sonraki ay bir faiz toplantısı yok ve enflasyon rakamları düşük gelmeye devam ediyor. Bu nedenle yıl sonunda şayet bir patika gibi 250-250 her ay bir indirim gibi düşünebilirsek, geçtiğimiz ayı da Merkez Bankası bu İran'daki bombalama olayından dolayı pas geçtiği için belki de bu ay bir 500 puanlık bir indirim söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Hatta bazı konuşmalar vardı bu haftanın içerisinde ve geçen hafta işte Merkez Bankası önceden bir toplantı yapıp 24'ünü beklemeden bir aksiyon alabilir mi diye. Çünkü bildiğiniz gibi aslında Haziran'da da Merkez Bankası bir faiz indirimine en azından sinyallerini veriyordu günlük repo ihalelerinde. Ama bu savaştan dolayı ötelenmişti ve gerçekleşmemişti. Şimdi tabii bunun nasıl şekillendiğini 24'ündeki toplantıda hep beraber göreceğiz. Bir de tabii 25'inde bir Fitch'in değerlendirmesi var. Bu da önemli olacak piyasaların ileriki bakışı için. Şimdi bu zamana kadar gelen süreçte bildiğiniz gibi 9650'nin kırılması önemliydi piyasada ve üstünde kalınması önemliydi. Bundan sonraki süreçte de önümüzdeki en önemli direnç olarak görülebilecek yer bence az sonra grafiklerde göstereceğim 10.700-10.750 seviyeleri.
Bu seviyenin üstüne çıkıp kalırsak aslında biz asıl hareket normalde piyasanın bir senelik bu düşüş trendini kırmış olacak ve düşüşteki bu düşüşün bitişinin teyidiyle birlikte de asıl bizim beklediğimiz gerçek dolar bazlı rally hareketi belki de başlamış olacak. İşte buna beklentiler ne olabilir derseniz işte biraz belki siyasetteki yumuşama da olabilir veya Amerika ile olan ilişkilerdeki herhangi bir gelişmeler ve buradan gelecek haberler olabilir. Bildiğiniz gibi şu anda bir terörsüz Türkiye programı yürütülmeye çalışılıyor. Bu programda gelecek olumlu yaklaşımlar da olabilir. Neticede bunlar bize ileride kaynak yaratacak katalizör haberler olarak piyasamıza etki edebilir. Tabii ki işte bu iç gerginliklerde biz bir kenara bırakabilirsek aslında ekonomik olarak enflasyonun düştüğü bir süreçte, faizlerin düştüğü bir ortamda, işte KKM'nin bittiği bir, çok azaldığı bir ortamda artık borsanın zamanı gelip geçtiğimiz bir seneki kalan, yatayda kalan süreci artık kırabileceğini ben şahsen düşünüyorum. Ama tabii gelişmeler nasıl olacak? Bunu hep beraber izleyeceğiz. Öte yandan altının grafiğine de geçen hafta bakmıştık biliyorsunuz. Her hafta bakıyoruz. Altının grafiğinde de bir daralan bir üçgen gibi bir hareket var. Ancak Fibonacci'de biraz daha aşağıya doğru zorlamalar oluyor. Fibonacci seviyelerini test ediyor sürekli. Burada şimdi gelin isterseniz bakalım. Önce borsaya bakalım grafiklerde, sonra da altına. Buna göre bu hafta ortası yorumumuzu da tamamlayalım. Evet, ilk olarak burada her zamanki gibi BIST 100'ün günlük grafiğiyle analizimize başlayalım. BIST 100'ün günlük grafiğinde gördüğünüz gibi bu beyaz ortalama 5 günlük üstel, mavi ortalamamızda önceki yorumlardan hatırlayacaksınız 10 günlük üstel ortalamamız. Bugün itibariyle 9970 seviyesinden geçiyor bu 10 günlük üstel ortalaması ve yarın itibariyle bunun değeri biraz daha yükselecek ve çarşamba itibariyle de bu ortalamayı bugün yani gördüğümüz 9986 seviyesiyle test etmiş halde olacağız. Şimdi gördüğünüz gibi ilk haftanın açılışında 5 günlük ortalama üzerinde bir tutunma vardı. Bu aslında geçtiğimiz haftadan belirttiğim gibi piyasanın aslında bize kuvvetli olarak şu 4 günlük Bollinger üstündeki hareketlerden sonra zaten Bollinger'in içine girdiği zaman 5 günlük ortalamayı normal olarak hiçbir haber akışı olmasa bile piyasanın test etmesi gayet doğal ve olağan bir durumdu. Gelen haber akışları ile birlikte bu seviyenin altına gelsek de dün salı itibariyle bugünkü piyasada daha istekli bir piyasa gördük. Ve piyasa çarşamba olmasına rağmen ki çarşamba biliyorsunuz kredi takas avantajından dolayı veya dezavantajından dolayı genelde çarşambalar bizim borsamızda satıcı geçiyor.
Ve ona rağmen 10.167 seviyesinde kapattık. Bugün kapanışta sonra benim baktığım bir diğer gösterge de VİOP tarafında short'ta olan Bank of America'nın 12.000 kontrat kadar pozisyon kapatmış olması veya yeni long almış olması. İşte yeni pozisyon mu bunu, eski pozisyon mu onu bilemiyoruz tabii ki tek kurum olduğu için. Ama bu da önemli bir gösterge ve piyasadaki en büyük alıcı da Bank of America'ydı gün boyu. Ve bu şekilde tekrar bir 5 günlük üstel ortalama olan 10.097 üzerinde bir dengelenme olup olmayacağına yarın itibariyle bakmaya başlayacağız. Şimdi bu görüntü aslında kuvvetli görüntüyü, işte düzeltmeyi de yaptık. Tekrar yukarıya doğru yöneleceğiz görüntüsünü bana veriyor. Burada aşağıda hacimlere baktığınız zaman da göreceksiniz. Burada düşüşler hacimsiz, yükselişler hacimli olmaya başladı ki bu piyasaya para girişiminin olduğunu gösteren bir gelişme diyelim. Şimdi tekrar bu grafiğimizi biraz daha böyle büyütürsek, biliyorsunuz Ağustos'tan sonra gelen bir düşüş trendimiz var. Ve bu düşüş trendi 2024 Temmuz'undan sonra Ağustos'ta başlayan düşüş trendinde biz en son Mart zirvesinde yaptıktan sonra bu düşüş trendimiz 10.740'lardan 10.750'lerden geçiyor. Şimdi bu hareket oraya kadar normalde normal şartlarda 10.500 10.740'a doğru bu hareketin faiz indirim süreciyle birlikte veya hemen akabinde oraya ulaşmamızı ben bekliyorum bu hareket dahilinde. Ve bu yeni kısa vadeli olarak da bu gördüğümüz 10.000 pardon 9970 seviyesi altında, yani 10 günlük üstsel ortalama altında bir kapanış olmadıkça da bu beklentimi koruyacağım ve burada da sizlere dile getireceğim. Günlük grafiğe baktığımız zaman kısa vadeli olarak yapacağımız yorumumuz şu anda bu bugün itibariyle. Haftalık grafikte de yine hemen hemen aynı seviyeleri ben burada işaretledim. Onları tekrar size göstereyim. İşte bildiğiniz gibi yukarıdan gelen ve şu anda hem üstte haftalık Bollinger seviyesine denk gelen 10.740. Buradaki bizim en büyük direncimiz şu anda bu 10.740 seviyesi. Haftalık grafikteki bir diğer özellik, olumlu olan özellik de bildiğiniz gibi bu 5 haftalık ve 10 haftalık ortalamaları önemsiyorduk. Rally'nin stop loss'u veya iz süren stop loss anlamında. Şu anda 5 haftalık ortalamamız 9820'lerde, 10 haftalıkta 9652'de. Yani hafta başında ne demiştik? Bu siyasi gündemle birlikte 9652'ye kadar bile bir sarkma olsa bu bizim Normalde şu anda orta ve uzun vadeli pozisyonlarımızı bozmamızı gerektiren bir harekete dönüşmeyecek demiştik. Bunu da tekrar olur bir olumsuzluk vesaire olursa bunu da akılda tutalım derim. Yine burada ilk önemli direncimiz 10.740 seviyesinde. Şu anda yaklaşık bir 500-600 puanlık oraya bir marj halen var. Şimdi bu yorumda yaptıktan sonra borsa için tekrar hafta sonu bakarız kapanış olduktan sonra, cuma kapanışından sonra burada tahvil kanadına geçelim. Şimdi tabii burada tahvil kanadında gelen durumda ilk etapta hafta sonu yaptığımız yorumda burada hafif kar almanın normal olacağını bahsetmiştim. Ve burada tekrar biz 40 seviyelerinin biraz üzerindeyiz. Buradaki tabii şu anda tartışmalar var. Merkez Bankası'ndaki faiz indirimi işte 250 baz puan mı olacak? İşte Merkez Bankası zor mu faiz indirecekti? İşte bu 2 gün önceki fonlara gelen stopaj kararını aldı vesaire. Onun için buradaki gelişmeleri biraz izle gör modunda tekrar takip etmeye devam edeceğiz. Piyasada şu anda izle gör moduna geçti ve gördüğünüz gibi burada hacim de oldukça sınırlı. Yani piyasa aşağıya gelirken ki hacimlere baktığınız zaman daha yüksek hacimlerle ve alımlarla biz aşağıya geldik. Merkez Bankası'nın faiz indirme patikasına gireceğini düşünülerek buradaki para girişiyle birlikte ciddi bir şekilde biliyorsunuz 39,5'ların altına kadar gelmiştik. Şimdi tekrar bir bekle gör moduna geçti piyasa. Ancak şu anda fazla bir para çıkışı gözükmüyor. Yani sadece bekle gör modunda piyasada gelişmeleri takip etmeyi tercih ediyor. Bunu yine hafta sonu grafiğinde, hafta sonu yorumunda tekrar bu grafiğe de bakarız. Evet, en son olarak da altına geçelim. Evet, altında bildiğiniz gibi şu yukarıdan gelen ve 3430'ları geçemeyen ve daha sonra da 3385'leri direnç yapan bir düşen trend oluşmaya başladı. Aşağıda da ana trendimiz biliyorsunuz 3295 seviyelerine kadar yükseldi şu anda. Şimdi bu artık bu sıkışmanın bir sonuna geliyoruz. Yani ya 3340'ı yukarıya kıracak ya aşağıya doğru kıracak. Yalnız burada gördüğünüz gibi aşağıya doğru sarkmalar oluyor grafikte. İşte ana trend altına doğru sarkmalar oluyor. Ve şu anda mesela bugün tekrar bir sarkma oldu. Yalnız tekrar bir toparlama olup üçgenin içine girmiş. Burada artık 3340 seviyesi üzerinde altında bir kapanış gelmedikçe sanki burayı biraz kıracak ve Fibonacci seviyesi olan 3282 seviyesinin altında bir kapanış gelirse de bu teyit olacak bir görüntü var gibi grafikte. Onun için altına Biraz mesafeli duruyorum ons olarak burada. Çünkü bildiğiniz gibi zaten buraya kadar gelişten sonra buradaki hareketlerde bir yatay bantta olduğunu ve 3430 üstü yeni bir kapanış olmadan da altında yukarıdan bahsetmenin zor olduğunu daha önceki yorumlarda hep belirtmiştim. Onun için burayı takip edeceğiz. Kısa vadede takip edenler de yukarıda 3340, aşağıda da 3295 rakamlarına kapanış olarak dikkat etsinler diyeyim. Ve yorumu da burada tamamlayayım. Tekrar cumartesi ya da pazar görüşmek üzere diyorum. Bu hafta sonu bir seyahatim olacak. Onun için belki pazar günü yapabilirim yorumu. Onun için sizlere şimdiden bilgisini vereyim. Herkese sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum.